Yedirme katımı uyguladım. İncecik sürdüm. Jel tipsimin ölçüsünü zaten almıştım. Nasıl tırnağa yapıştırıyorum, ona dikkat edin. Base seçimini de birazdan anlatacağım. Şimdi dip kısma biraz base koyuyorum. Bakın bayağı dibe koyuyorum. Çok fazla da koymuyorum. Bu kadar yetecek. Küçük U V'min hazır olması lazım kenarda. Tam dibe gitmiyorum. Etin altına girmiyorum. Canım yanar. Şöyle küçük ile yakın bir yere kırk beş derecelik bir açıyla oturttum. Yavaşça aşağı doğru bastırarak bakın base'in yayılmasını sağlıyorum. Base nasıl yayıldı? Nasıl uca doğru geldi? Gördük mü? Herhangi bir yerde hava boşluğu yok. Uca kadar base'im yayıldı. Şimdi artık bunu kurutma vakti. Şöyle göstereyim. Uca kadar base'im zaten yayıldı. İncecik uygulamama rağmen gayet güzel yapıştı. Dipte yapmamız gereken bir e, aşama var. Şu anda onu göstereceğim. Yine Stylex çıkarma ucum. Az önce kendi tırnağımı çıkardığım uçla dipteki basamağı birazcık kaldıracağım. Basamak dediğim yer neresi? Jel tipsin yapışıp başladığı yer. Orada basamak bırakmıyorum. Tırnakla eşit hale getirmeye çalışıyorum ki üzerine sürdüğüm malzeme güzelce yayılsın. Oralardan bir yol oluşturup akıp gitmesin. Yandan bir bakalım tekrar. Evet, gayet pürüzsüz oldu. Hiç basamak kalmadı. Şimdi artık törpüsünü yapıp üst uygulamasına geçebilirim.